Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin abone çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağım. Önce Mi Band dört akıllı saatimizin çekiliş sonucuna gelelim. Kazanan <laughs> talihlimiz Ege arkadaşımız oldu. Kendisiyle iletişime geçeceğiz. Eğer kendisi bize cevap vermezse yirmi dört saat içinde yedek talihlimize vereceğiz. Bu Gmod çekilişinde de geçerli. Hemen Gmod çekilişimize de bakalım. Kazanan talihlilerimiz Ali, Muhammed, Şiar, Zeynep ve Ahmet. Kendilerine ulaşacağız. Eğer kendileri yine dediğim gibi bana ulaşmazlarsa geri yedek talihlilerimize vereceğiz onlar yerine. Yedek talihlilerimiz de Alper on sekiz, Arda, Kadir, Melih ve Ali. İki tane Ali var. Şu slash'ı çok kafaya takmayın, onu ayırmak için koydum. İkisini birbirinden ayırmak için koydum. Evet, e, Gmod çekilişinin sonuçları da böyleydi. Bu da Mi Band dördün çekiliş sonuçları. Mi Band dördün de yedek talihlisi Kenan on bir. Kendilerine ödüllerini en kısa zamanda yollayacağız. Ke-, bize ulaşırlarsa geri. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. İleride daha fazla ve daha büyük çekilişlerimiz olacak. O yüzden yine takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden diğer çekilişlerde ve videolarda görüşürüz.